Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şunları söylüyor. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Biraz sonra anlatmaya gayret edeceğim hususların çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Şöyle ki, her işe selam ve Rabbimizin adıyla başlamak, rızayı ilahi amaçlamak, samimi olmak, ihlaslı olmak, göz teması kurmak, muhabbet havasını oluşturmak, anlayışlı olmak, iyi bir dinleyici olmak, sözü kesmeden muhatabını sonuna kadar saygıyla ve sabırla dinlemek, karşılıklı sevgi ve nezaket sahibi olmak, aynı dili biliyor, konuşuyor olmak, iletişime geçmek için onlarla aynı frekansı yakalamak, güven vermek, neticeye değil görevimize odaklanmak, ön yargılardan arınmak, empati yapmak, muhatabı anlamak, iyi ve kötü olan ne varsa insanla paylaşabilmek. Kendi düşüncelerini ve onun düşüncelerini değerlendirip bir sentez yapmak, gönüle girebilmek, pozitif olmak, inandırıcı, gerçekçi ve doğal olmak, abartıdan uzak, olduğu gibi davranmak, doğru zamanlama yapmak, değer verdiğinizi hissettirmek, tebessüm etmek, güler yüzlü olmak, gülümseyen bir yüz, bir kalbin kapısını herhangi bir anahtarın bir kapıyı açmasından daha çabuk açar. Bir kez daha efendim altını çizerek birlikte gidelim, üzerinde duralım. Tebessüm etmek, güler yüzlü olmak, gülümseyen bir yüz, bir kalbin kapısını herhangi bir anahtarın bir kapıyı açmasından daha çabuk açar. Peki neden iletişim öyleyse? Çünkü her şeyin başlangıcı varoluşun ilanı, bildirimi ve aktarımıdır iletişim. Bu sebeple önce iletişim diyoruz. Teknolojinin gelişmesi sayesinde birbirimize çok kolay ulaşabiliyoruz. Ancak karşılıklı olarak birbirini anlamak anlamına gelen iletişim kurmak konusunda zayıf kaldık. Maalesef iletişim kurmak unutulan bir davranış haline geldi. Öğrencimle iletişim kuramıyorum, öğretmenimle iletişim kuramıyorum, eşimle iletişim kuramıyorum, çocuğumla iletişim kuramıyorum, annemle iletişim kuramıyorum, patronumla iletişim kuramıyorum gibi cümleleri çokça duyuyor oluşumuz da bunu gösteriyor.
Amacımız doğru iletişime giden yolda yürümek, doğru ve güzele talepkar olacağız. İyi iletişim nasıl olur onun peşinden gideceğiz. Bu gidişimizde bizlerin yolunu başta Allah'ın kelamı, Resulünün mihmandarlığı, kılavuzluğu ve büyüklerimizin nasihatları, öğütleri aydınlatacak. İletişim kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi ve haberlerin akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasıdır. Kısacası kişilerin birbirlerini anlamasıdır. Tanımına bakınca nasıl da anlaşılır görünüyor iletişim. Kişilerin birbirini anlaması. Peki ama bunca iletişim problemi nereden çıkıyor? Birbirimizi neden anlayamıyoruz? Neden bunca karmaşa, hengame, ben ben çığlıkları? Cevabı çok basit. Çünkü dinlemiyoruz. Dinlemeye değer görmüyoruz. Karşımızdakinin söylediklerine zaman ayırmıyoruz. Kendi kafamızın içindeki doğrulardan başka doğru yokmuşçasına belki acıması olacak ama bencilce davranıyoruz.